İskelet sistemi dediğimiz zaman vücudumuzun duruşunu ve hareketini koordine eden tüm dokuları anlamaktayız. Tabii ki iskelet deyince akla ilk gelen kemiktir ama beraberinde eklemler, eklemleri oluşturan eklem kıkırdağı, eklem etrafındaki kapsül, vücudun hareket etmesini sağlayan adeleler, adelelerin kemiğe yapıştığı tendon ya da kiriş adını verdiğimiz dokular, korunmasını sağlayan etrafındaki yağ dokusu ve beslenmelerini sağlayan damarlar, hareket emri veren sinirler, bunların tümü iskelet sisteminin birer parçasını oluşturmaktadırlar. Saydığımız dokuların tümü birer tümör gelişmesi için odak olabilir. İskelet sistemi tümörleri diğer tüm tümörlere göre çok daha nadir görülmekte. Eminim hepinizin çevresinde tanıdığınız göğsünde veyahut da akciğerinde tümör gelişmiş bir yakınınız vardır ama iskelet sistemi tümörünü çok daha nadir duymuşsunuzdur. Çünkü her 100 başka sistem tümörüne karşılık sadece bir tane iskelet sistemi tümörü görülür. Bu tümörler iyi huylu tümörler, kötü huylu tümörler yani iskelet sisteminin kanserleri ve metastazlar yani vücudun başka bölgelerindeki kanserlerin iskelet sistemine sıçraması şeklinde ortaya çıkabilir.